Bu binada oturan arkadaşlar birçokları müşterek parayı ödemiyorlar. Birçokları. Şimdi bir şey söylesem evet herkes şey yapar. Oranın temizlik parasını ben yönetim kadın var. Çok iyi bir kadın, çok tek başına çalışıyor. Bu adam oraya yazmış onu. Benim efendim akıyor da benim çatıyı yapmıyorlar. Sen müşterek masrafa katılmazsan şeyde oraya kadar toplanan, halktan toplanan para bitmişse senin oraya kadar oraya yapılmaz.
Yani çok saçma bir yazı. Ben de yazının amacını pek anlamadım ama herhalde ev sahibi rahatsızlığından dolayı yazmış olabilir. Pek bir fikrim yok benim de.
Yazıyla ilgili ne diyorsunuz?
Yazıyla ilgili ne diyorum? Anlamakta zorlandım ama enteresan bir sıkıntı var muhakkak. Sıkıntılı bir durum var orada. Bilmiyorum. İyi bir şey değil sonuçta.
Efendim şu yazıyla ilgili ne dersiniz?
Efendim?
Yazıyla ilgili ne düşünürsünüz?
Yamuk yazılmış.